İstanbul'da bayram namazı saat kaçta? İstanbul ve e, ilçelerinde kılınacak olan bayram namazının saatlerini bu videomda sizler için düzenledim. E, videonun ilerleyen bölümlerinde İstanbul'un diğer ilçelerinde e, bayram namazının saat kaçta kılınacağını sizler için düzenledim. Buyurun videomuza. İstanbul'da bayram namazı saat altı otuz beşte kılınacak. Şile altı otuz iki, yine İstanbul Sancaktepe'de altı otuz dört, Sultanbeyli'de yine altı otuz dört, Beykoz'da altı otuz dört, Çekmeköy'de ise yine altı otuz dört, Pendik'te altı otuz dört, Sarıyer'de yine altı otuz dörtte kılınacak. Bayram namazı İstanbul Tuzla'da altı otuz dörtte, Kartal'da altı otuz beşte, Maltepe'de yine altı otuz beşte kılınacak. Kurban Bayramı İstanbul Şişli'de altı otuz beşte kılacağız. Eyüp'te altı otuz beşte kılacağız. İstanbul Fatih'te ise bayram namazı altı otuz beşte kılınacak. İstanbul Gazi Osmanpaşa'da ise yine altı otuz beşte kılıyoruz. İstanbul Eminönü Kurban Bayramı saati ise altı otuz beş. Kadıköy'de yine altı otuz beşte. İstanbul'da Kağıthane'de altı otuz beşte kılıyoruz. Beşiktaş'ta altı otuz beşte kılınacak. Ümraniye'de altı otuz beşte kılınacak. Bayram namazı İstanbul Üsküdar'da altı otuz beşte kılınacak. Bayram namazı kılınış saati İstanbul Sultangazi'de ise altı otuz beş. Yine İstanbul Beyoğlu'nda altı otuz beşte kılıyoruz. İstanbul Ataşehir'de altı otuz beşte. Kurban Bayramı namazı İstanbul Avcılar'da altı otuz altıda kılınacak. Kurban Bayramı'nı İstanbul Başakşehir'de ise altı otuz altıda kılacağız. Kurban Bayramı'nı Bakırköy'de altı otuz altıda kılıyoruz. İstanbul Küçükçekmece'de yine altı otuz altıda.
İstanbul Bağcılar'da altı otuz altıda. İstanbul Güngören'de ise yine altı otuz altıda kılıyoruz. İstanbul Bahçelievler'de altı otuz altıda kılınıyor. İstanbul Arnavutköy'de ise bayram namazı altı otuz altıda yine. Bayram namazını İstanbul Arnavutköy'de altı otuz altıda kılıyoruz. Kurban Bayramı'nı İstanbul Esenler'de ise yine altı otuz altıda kılınacak. İstanbul Zeytinburnu'nda altı otuz altıda. İstanbul Adalar'da ise yine altı otuz altıda. İstanbul Büyükçekmece'de altı otuz yedide kılıyoruz. Bayram namazını İstanbul Beylikdüzü'nde altı otuz yedide kılıyoruz. İstanbul Çatalca'da ise bayram namazı altı otuz yedide. İstanbul Esenyurt'ta bayram namazı yine altı otuz yedide. İstanbul Silivri'de ise altı otuz sekizde bayram namazını kılmış olacağız.